Son video. Hocam LOL ekibi var mı ki burada şu anda? Alo. Nerede abi bizim çocuklar?
Toplarız abi, sen izle videoyu.
Abi bir yaz abi WhatsApp'tan bakalım kimler var kimler yok. Onun sikiyim. Helal olsun, kafayla falan kurtardı mı kurtardı baba. Gerçek değil, gerçek değil. Adam yedi am.
Dışarı mı gitsek?
Dışarı mı çıkalım?
Parka mı gidelim?
Oyun mu oynayalım?
Gezmeye mi gidelim?
Dışarıda hava güzel mi acaba?
Çekiştirmece mi?
Ne? Oyun mu?
Topun nerede?
Hani oyuncak?
Arkadaşların nerede?
Göreceğiz kimin aşağı daha büyük. Siz bizi civata sandınız herhal. Benim amcam New Jersey Belediye Başkan Yardımcısı John Benjamin Taşçak.
Bakacağız.
Bu kadar hanımcı olmayın oğlum. Bak bana. Biraz büyü oğlum, kendine gel lan. Manyağa bak. Al yavrum.
Aa, göreceğiz. Hayır ya, kısmak istemiyorum abi.
Arkadaşlar şu şarkıyı bana bir bulur musunuz?
Kedi zıplayıp kucağıma oturdu.
O gün arkadaki masadaydım, 10 dakika kediyi kovaladı, zorla tuttu kucağında, yalan söylüyor.
Beni bekleme annem, belki hiç gelmez oğlum.
Uçtum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme. Kurban olayım salın beni, ben yoldaş olmuşum ölüme.
If you laugh you're going to hell.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Reset.
Going to hell.
Teneke arabalar. BMW E30.
Ya kel değil, kel değil amına kodum. Nere kel, nere kel ya? Burası değil abi. Bu kulaklıktan oluyor bak. Gitti, gördün mü? Kel diyor hemen ya. Benim saçım var abi. Ne keli ya?
36, Clio 4, Dacia Duster, Nissan Micra, Tofaş Şahin, Doğan SLX, Fiat Uno.
Karı senin ananı avradın.
Helal olsun be Tukan abim, ne güzel çaldın o kırdettayı. <laughs> Ah be. Abi ne oluyor ya? Evet işte bu ben, bu ben. Bu ben. Atlayacak. Oy ne vurdu o? <laughs> Ne vurdu kanka?
Same spot.
My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover.
Ertens. Ancanın çık oradan orospu çocuğu. Ha.
Bu çocuk deli olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun deli gibi çene kasları olmasaydı beğenmezdiniz değil mi? Olmasaydı beğenmezdiniz değil mi? Ama bu çocuk deli. Ve sen bu videoyu beğenmiyorsun.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Olmasaydı beğenmez.
Bu ne kanka, bu ne ya? Telefon mu o? Telefon değil mi o? Bir şey, telefon cüzdan müzdan gibi bir şey değil mi bu?
Beğenmezdiniz değil mi? Ama bu çocuk deli. Ve sen bu videoyu beğenmiyorsun.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya, bir sus.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd.
Benim favorim bu ya. Çok güzel oğlum. Bak bak bunun böyle bakışlar çok güzel şöyle. Şöyle ayarladığın zaman çok iyi. Tam böyle kapışma öncesi gibi.
Ben kalbimin orta
Lan idiotluk yapma da.
Turn the light off.
You say McDonald's, McDonald's, you McDonald's coming there. They drive lan. Shut up.
Fuck you.
I fuck you. I fuck your mother. Idiot.
Good for you.
We are coming here. Your street close. Biraz lan.
Ah be.
Here at Tropical Smoothie, we have delicious and fresh fruit, like this wonderful watermelon.
Chat, siz yaşlanınca da izleyeceksiniz değil mi lan beni? Böyle ben 70 yaşına geldiğimde siz de böyle 75, 80, 60, 65 olduğumuzda yine burada olacağız değil mi?
Ben
Toplaşacağız değil mi burada? Oğlum burada olak lan yine. Oğlum beni salmayın lan. Sen yayın açmaz. Açarım oğlum, niye açmayayım ya? Vallahi açarım lan. Açarım oğlum ya. Sen var ya uyursun yayında. Uyurum amına koyayım. Siz de uyursunuz.
You see that?
What is scarier?
Ben şu az önceki adamı nasıl yeneceğim ki Fortnite'ta?
How is that scary?
Excuse me.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Bir de o zaman enerji.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Oha oha!
Umurumda mı değil?
O ne attı amına koyayım içine?
Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş? Hanginiz ikinci?
Süttü lan, istediği toz olsun amına koyayım. O ne kanka?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillah, bismillah, subhanallah, subhanallah, bırak.
<laughs>
Bebeğim yapıştı bir çek. Gel hadi odaya geçek. 600 takla yetişti bu çiçek. Babalar onun yine kafalar fişek.
Ama yok beklemesi, kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil artık bitti squad'ım LSU. Harman Kardonumu çık. Hemen beni sil artık bitti squad'ım LSU. Harman Kardonumu çık patlar.
Lan adam Berkcan Güven'e dönüştü ya. Arkaya bak.
Sil artık bitti squad'ım LSU.
Hangi arkaya bak?
Ama yok beklemesi, kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil artık bitti squad'ım LSU. Harman Kardonumu çöp patlar.
Arkada kimse yok oğlum ya. Ya ne boomer'ı anlatın anlayak ya. Aa geldi geldi. <laughs>
Kaçı gelip beni darlar.
Dördüncü sorumuz.
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı. İşte bu mükemmel ürünümüz ön plana çıkıyor. Performans.
Abi hangisi harbiden? Hiç söylemiyor ya onu.
Ne hangisi?
Krem krem.
Hepsi hepsi.
How's it looking?
Oho abi bu yani ya kusura bakmayın ama yıl kaç kanka? Yıl kaç kanka? Ben de farklı bir şey geliyor zannettim ha bu arada.
Eray, is Mertkan Bahar better than you?
Next question.
<laughs> Ne alakası?
2 saattir bir şey dolanıyor diyorum. Yani ne olabilir ki? Amına koyayım biri avlamış beni ya. Amına koyduğumun çocuğu. Kıyıya çekseydim bari. Göt. Bu ne?
Oğlum yazık lan.
Oğlum yazık lan.
Bir kenarda bir köşede görmesen de bak. Gökyüzünde parlar. Gözler. Bu saatten sonra. Okun.
Kanka bu oyunda niye sürekli yazıyor?
Kuru Faruk sağa geçin oğlum. Rıza abi.
Kendim için değil, ailem için iyiyim.
Kanka o neydi ya kanka?
Oh, which way did it go? Shake and bake. Oh, that's a grown man's jam.
Acun gör bu çocuğu gör. Of of.
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden mi?
Çekiyor değil mi? Oğlum nereye çekiyorsun ya?
Bayatlayan ekmekleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Babama yediriyoruz.
Ha, aynen öyle.
Lan bize geliyor Can. Lan o ne? Oğlum evin etrafını sardılar.
Yapma.
2, 1, başla.
Onun...
Oğlum beni geçti lan. Lan yavaş lan.
Oğlum ne koşuyor köpek amına. Eray'a bak sen.
Bitches slow can't get on my speed. They stare cause they know I'm the ITGIRL. You know I am that girl.
Kanka bu nitelikli dolandırıcılık amına koyayım ya. Ya kimse kusura bakmasın ama bu gerçekten nitelikli dolandırıcılık ya.
Cause they know I'm the ITGIRL.
Bu neymiş kankacım ya?
Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya.
Bu dönsün baba dünya dönsün. Bu benim düğünde Kemal amına koyayım. Oğlum Ankara fena soğumaya başladı ha. Sayın Ankaralılar niye söylemediniz amına koyayım bu kadar soğuk olduğunu? Fena soğudu ha. Bir sabah bir götüm donmuş anlatamam amına koyayım.
Yağmur mu yağıyor şu an? Harbi mi? Bakayım bir dakika. Bir dakika yağmura bakayım. Oğlum şimşek çakıyor lan. Lan şimşek çakıyor oğlum alo.
With all the strength I found, there's nothing I can't do.
Arkadaşlar bunları konuştuk. Bunları konuştuk. Abuzer 91 20. ay, Rursa 12. ay, İsmail 6. ay, Ensar yeni abonemiz, Onur Ablak yeni abonemiz, Sezgin Tekene 4. ay, Fıstık Edit yeni abonemiz. Burak 5 TL atıp Ankara'da gece lezzetleri videosu çekebilir miyim seninle Oğuz'um? Hesaplar benden demiş. Abi yapıldı. Eren Balglu 21. ay. Allah. Efe 10 TL. Abi Super Bunny Man diye bir oyun var. Acayip güzel. Bir baksak ya ona, çok eğleniriz. Elraenn oynamıştı, izle istersen. 5 dakikalık bir video, komik anlar. Abi onu şu anda bakamam. Oyunda zaten belli. Kusura bakma o yüzden Efe'cim. Çok sağ ol desteğin için. Baran D04 2. ay. Flipper yeni abonemiz. Dunan 2. ay. İlbey Junior 17. ay. Saffet G 2. ay. Say Turn Me 3. ay. Livuna 16. ay. Big Irons 8. ay. IF Cruz 12. ay. Efecan 25. ay. Emperor yeni abonemiz. Burak Ulku 7. ay. Shiver yeni abonemiz. Stormy 5. ay. Nazar 25. ay. Tekin Bey 13. ay. Arda Türk 2. ay. Risus 71 7. ay. Çakko TV yeni abonemiz. Permaban Gonza 4. ay. Ne oldu lan? Ne oldu? Permaban Gonza ne oldu? Orada yarrağım izliyoruz işte falan diyordun. Ne oldu lan, reklam dayandıramadı mı lan? He? Ne oldu kardeşim? Hani izliyordun? He. Koku yazdığımı. Ödedim daha az kazandın, reklam izlemeyeceğim ez. Kardeşim ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Reklam izlemezseniz evet yayıncılar daha çok kazanıyor. Bu doğru. Ama chatte reklam reklam diye ağlıyorsanız ona yapacak bir şey yok. Çünkü bizim için, yani yayıncılar için reklam izlemeniz daha fazla kazandırıyor. Ama ben Abone istiyorum. Ben abone istiyorum. Ben daha fazla kazanmak istemiyorum. Ha şunu da söyleyeyim, ben kazanacağımı zaten Keydrop'tan kazanıyorum. Twitch'te. Twitch'te zaten genel olarak %70 gelirim sponsorlardan geliyor. Bunu da söylüyorum yani rahat rahat. Ben abone istiyorum abi. Yani reklam izlemenizi istemiyorum ama reklamsız da olmuyor. Reklam koymasam abone olmayacaksınız. Abone olduğunuzda zaten izleyemiyorsunuz. Ben yayın açıyorum. Siz izliyorsunuz. Burası Twitch. Jrokez kanalındasınız. Çakko TV yeni abonemiz. Utkan Doğan'a 3. ay. Thomas Musk 9. ay. Şafak Akça 9. ay. Bone Samet 7. ay. Ekim By The Way 14. ay. O Beni Sevsin 9. ay. Baho Bey 30. ay. Sabundan Babun 34. ay. Anar Salı 9 12. ay. Muradinho 5. ay. Pirelli Tuna 21. ay. Lesondar 30. ay. Aynı Rio 15. ay. Valentina 20. ay. Suzi Bey 13. ay. The Bloodfire 3. ay. Enes Öz 5. ay. Mert 16. ay. Roleas 15. ay. Hoş geldiniz. Lesondar 30. ay. Aynı Rio 15. ay. Valentina 0 20. ay. Suzi Bey 13. Yeni abonemiz. Eyvallah.
Bellingham! É ele!
Bellingham!
Do Bellingham!
Bellingham!
Chamá-lo de Bellingham!
Şabaluba!
Início em La Liga!
Bellingham! Jrokez yemek önersene. Güveçte kaşarlı mantarlı tavuk şu anda, git söyle çabuk.
Oh,
Abi ne oluyor ya?
Yo, you're sneaky little shit, bro. Were they perky or like?
That's some good water. That's some good water. Got him good.
Jrokez Şizo'ya yayın açtır amına koyayım. Arıyorum o piçi hemen. Bekle.